Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber maviler kırmızılara karşı yeni serimiz başlıyor değerli izleyenler. Milli aralarda bu seriler olacak. Bugün bu var. Ee, bir gün haftaya da Liverpool Chelsea maçı olacak ama tam emin değilim. Belki farklı liglerden farklı takımlar yapabiliriz ama formatımız şu. Bir tarafta mavi e, renkli takımlar olacak. Diğer tarafta kırmızı renkli takımlar olacak. İlk maçımız Manchester derbisi tabii ki. Manchester mavi midir kırmızı mıdır bunları göreceğiz değerli izleyenler. Tekrardan videolara dönmek çok güzel, çok eğlenceli. Güzel bir maç bizi bekliyor değerli izleyenler. Güzel bir atmosfer var. Heyecan yüksek. Ben de enerjik bir durumdayım ve hemen şunu söyleyelim. Yarın akşam Fransa-İrlanda maçı sizlerle birlikte olacak değerli izleyenler. Milli maçlarda başlıyor. Türkiye'nin maçlarını veremiyoruz yine biliyorsunuz çünkü FIFA yirmi üçte ne Türkiye ne de Japonya var. Gelelim bu maça. Değerli izleyenler, ben spikeriniz Batuhan Gürüt. Bu atmosferi çok özledik. Biliyorsunuz bu atmosferi çok özledik değerli izleyenler. Güzel bir atmosfer, güzel bir maç, güzel kadrolar, yeni transferler ve maça, derbiye, yeni formata Manchester United başlıyor. İki takıma da başarılar diliyorum. Eriksen, Luke Shaw, baskı var Eriksen, Rashford, John Stones hiç kadro ayarlamadan geldi buraya. İki takım da. Jack Grealish, Akanji, Laporte biliyorsunuz değerli izleyenler. Arabistan'a gitti. Mahrez, yeni transfer Nunez, yedeklerde yok. Akanji, Jack Grealish, Bernardo. Bernardo geliyor, bıraktı. Haaland'a doğru. O, kaleci Onana. Yeni transfer. Onana. Varane. Bruno Fernandes, Mahrez, baskı var Casemiro. Martial araya doğru Ruben Dias. Girdi araya Ederson. John Stones. Ederson. Geldi baktı Rodri. Uzun bir top değerli izleyenler. Mahrez. Kyle Walker, De Bruyne. John Stones bir uzun toplu ondan. Jack Grealish bekletmeden top kaybı. Martial, Martial araya atabilir, atmadı. Martial top hala kendisi, Bernardo girdi araya. Bernardo Silva.
Akanji. John Stones, Kevin De Bruyne, John Stones. İyi bir üçgen kurdu orada değerli izleyenler. Kyle Walker oyunu açtı. Jack Grealish'e doğru. Jack Grealish yerden Bernardo. Bernardo bıraktı. Rodri'ye doğru. Rodri açtı oyunu. Mahrez bıraktı. Kyle Walker vuruyor. Onana. Rafael Varane. Wan-Bissaka. Martial döndü. Rodri geldi aldı. Kevin De Bruyne. Mahrez. Jack Grealish. Bernardo çok şık bir çalım denemesi ama Casemiro girdi araya. Martial, Martial, Ederson. Ruben Dias. Kyle Walker, Kevin De Bruyne. Kyle Walker. Kısa paslarla oyunu açıyor. Riyad Mahrez şık bir çalım, oyunu da açtı. Akanji yanında Ruben Dias. Rodri, Ruben Dias. Partneri John Stones. Akanji. Rodri. Rodri merkeze De Bruyne yaklaştı. De Bruyne geldi aldı. Kevin De Bruyne şimdi araya doğru bıraktı. Haaland da geçmedi. Luke Shaw. Anthony. Rodri. Ruben Dias. Akanji. Jack Grealish. Akanji. İyi yere doğru Mahrez'e. Mahrez geldi baktı. Mahrez. Mahrez. Çalım atmak istedi ama olmadı Lindelöf. Kyle Walker. Rashford. John Stones orada bir anlık boşluk var. Martial. Anthony. Avantaja bıraktı maçın hakemi Rashford. Rashford vuruyor. Top ağlarda. Marcus Rashford muazzam bir gol. Harika attı. Haaland.
Manchester United, number ten, Marcus Rashford.
Bernardo Silva. Akanji. Ruben Dias. Kevin De Bruyne. John Stones. Kyle Walker. Rodri açtı oyunu Akanji'ye doğru. Ruben Dias. Mahrez, Riyad Mahrez geliyor. Riyad Mahrez, Mahrez sıfır indi. Mahrez, Mahrez dışarıda.
Onana, Rafael Varane, Aaron Wan-Bissaka, Martial, John Stones girdi araya, verdi pasını Kevin De Bruyne, şimdi araya doğru Haaland. Haaland bıraktı Mahrez'e, Mahrez, Mahrez'e bıraktı Haaland'a, Haaland baktı, Haaland çekti. Haaland vuruyor Rafael Varane, çok kritik müdahale. Luke Shaw, Fernandes, Casemiro araya doğru. Martial tek başına geldi, aldı Martial, oyunu da açtı. Akanji orada, Akanji aldı. Ederson. Ederson uzun bir pas. Kyle Walker, Kevin De Bruyne. Mahrez bıraktı şimdi Haaland'a doğru. Haaland, Haaland çekti. Haaland, Haaland vuruyor, olmadı. Dönen top sekti. Baskı var Lindelöf. Antony. Uzun bir top. Kyle Walker. John Stones, Ederson. Akanji. Ruben Dias uzun bir pas. Kevin De Bruyne. John Stones. Attı topu Grealish'e. Son beş dakika ilk yarıda. Bernardo Silva. Bernardo şimdi araya doğru bıraktı ama çok hızlı. Çok hızlı. Akanji. Ederson. John Stones. Baskı var ön alanda Ruben Dias, top kaybı. Casemiro. Fernandes offside. Offside. Ederson kullandı. Ruben Dias. Bernardo, Akanji. Grealish çok şık bir çalım Grealish. Haaland'a pas açtı Haaland. Haaland geldi, baktı. Ortayı da açtı ama nereye? Dönen top Rodri. Kontrol Rodri. Seken top Walker orada Onana ve ilk yarı bitiyor değerli izleyenler. Foden ve Gvardiol yeni transfer değerli izleyenler.
Foden ve ikinci yarı başlıyor değerli izleyenler. Kevin De Bruyne, Akanji. Kevin De Bruyne sağ tarafta bir boşluk var. Mahrez'e doğru adresi sesin bir pas. Mahrez oyunu açtı. Haaland. Haaland. Elle öne bekliyor ama hakem devam dedi. Tek toplar bomboş. Anthony, Rodri, Gvardiol, Ederson. Gvardiol, Ederson. Gvardiol bir kez daha geldi aldı. Akanji. Mahrez, Phil Foden, Haaland'a doğru Haaland. Haaland geldi. Haaland vuruyor topu ağlarda. Erling Haaland bir bir. Haaland gol atıyor değerli izleyenler. İşte burada havadan bir pas. Erling Haaland
Goal for Manchester City, number nine, Erling Haaland.
bu özel maçta, dostluk maçında golü buluyor. Luke Shaw. Ruben Dias. Kyle Walker, Ruben Dias. Açtı oyunu ama nereye açtı? Ruben Dias, Kyle Walker. Casemiro, baskı var. Anthony, Ruben Dias geldi aldı. Ederson, riskli paslaşmalar. Akanji. Top kaybı. Ederson geldi aldı. Hemen başlattı Ederson. Sağ tarafta boşluk var Mahrez'e. Mahrez. Kyle Walker. Haaland. Anlaşamadılar orada Haaland'la Walker. Araya doğru yine Martial geldi. Martial bıraktı. Vurdu, penaltı bu arada. Çok ilginç. Bir anda penaltı. Ake de oyuna dahil olacak Kyle Walker yerine Akanji sağ beke geçecek.
Substitution for Manchester City, coming off the pitch, number two, Kyle Walker. Coming onto the pitch, number six, Nathan Ake.
Penaltı kullanacak Rashford geliyor. Rashford. Rashford üzerine doğru ve topu ağlarda. iki bir. Bir kez daha Rashford. Manchester United öne geçiyor bir kez daha.
Goal for Manchester United, number ten, Marcus Rashford.
Akanji. Phil Foden. Foden top kaybı. Martial. Gvardiol araya girdi. Akanji. Haaland, Phil Foden. Mahrez. Mahrez. Ake. Kevin De Bruyne araya doğru değerli izleyenler ve onlardan bir tanesi Akanji. Haaland bıraktı, döndü. Kevin De Bruyne Onana. İki güzel hareket.
Kevin De Bruyne. Mahrez. Phil Foden. Foden! Çok zayıf bir şut. Pasajak kullanıldı. Rafael Varane. Martial. Nathan Ake. Gvardiol. Ederson. Yine kısa pasta diretiyor takımını Guardiola. Kevin De Bruyne. Rodri merkezden iyi çıktı şimdi Manchester City. Grealish geliyor. Jack Grealish. Jack Grealish uzun bir top Akanji'ye doğru. Akanji tek top. Mahrez. Havadan oynamaya devam. Mahrez. Top kaybı. Bruno Fernandes. Fernandes. Ruben Dias izin vermedi. Gvardiol. Nathan Ake. Aldı topu Grealish. Jack Grealish. Riskli bir pas. Ake. Atağa katıldı Ake. Kevin De Bruyne. Döndü geriye Ruben Dias. Oyunu açtı şimdi Mahrez'e doğru. Dakika yetmiş. Mahrez, Akanji. Geldi aldı açtı ortayı. Nereye? Wan-Bissaka. Dönen top. Grealish. Baskı var. Orada üç kişi baskılık var. Varane. Grealish touch.
Substitution for Manchester United. Coming off the pitch, number fourteen, Christian Eriksen, to be replaced by number seventeen, Fred.
Casemiro. Anthony Wan-Bissaka.
Hello to Mike Stewart and wife Eileen, who are celebrating their wedding anniversary.
Gvardiol, Ruben Dias. Geldi bıraktı Akanji.
Congratulations, Mike and Eileen.
Rodri. Gvardiol, Nathan Ake. Uzun bir top değerli izleyenler. Riyad Mahrez'e doğru. Riyad Mahrez bıraktı Akanji. Foden alamadı o topu Foden. Rodri baskı var. Şimdi aldı alanda. Haaland çok zayıf Foden'ı.
Substitution for Manchester United. Coming off the pitch, number twenty-nine, Aaron Wan-Bissaka, to be replaced by number twenty, Gabriel Robert.
Çok ilginç. Çok ilginç bir maç. Son on beş dakika. Kevin De Bruyne orta geldi. Gvardiol'a doğru dönen top. Foden indirdi verdi. Kevin De Bruyne orta. Offside yok. Rodri bir kez daha Grealish. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne açtı oyunu Phil Foden. Foden Onana'nın üzerine. İki hamlede Onana.
Diego Dalot. Martial'le paslaştı Martial. Casemiro. Antony. Baskı var değerli izleyenler, Ruben Dias. Ake. Nathan Ake geldi bıraktı Ruben Dias. Oyunu da genişletti şimdi Ruben Dias. Mahrez'e paslaştı Mahrez. Mahrez İstediği gibi gidemedi yine. Lindelöf. Martial, Rashford. Luke Shaw. Luke Shaw verdi. Martial. Korner. Son beş dakika değerli izleyenler, Bruno Fernandes korneri kullanacak paslaşarak. Martial. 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 Bir korner daha. Yine geldi Sancho. Sancho. Grealish orada. Jack Grealish geldi aldı ve karşı atak şansı değerli izleyenler Jack Grealish'te. Jack Grealish geliyor. Verdi pasını Mahrez'e. Mahrez araya doğru Haaland'a. Haaland çekti. Haaland geliyor. Haaland vuruyor top ağlarda. Erling Haaland. iki iki. iki iki. Haaland iki, Rashford iki. Harika bir maç izliyoruz değerli izleyenler. Alvarez'de şimdi ona girecek. Grealish yerine
Goal for Manchester City, number nine, Erling Haaland.
Diego Dalot. Jadon Sancho. Gvardiol geldi aldı. Böyle biterse maç uzayacak. Kevin De Bruyne. Gvardiol. Rodri. Haaland. Açtı oyunu değerli izleyenler Alvarez. Julian Alvarez. Alvarez geliyor. Uzun bir top. Ters kanada. Riyad Mahrez. Geldi bıraktı Foden'e. Foden aldı çekti. Foden! Bitti. Bitti. Phil Foden bitirdi maçı. Harika bir çalım kaleci. Dar alanda. Muazzam bir gol. Muazzam bir gol.
Goal for Manchester City,
Dakika doksan artı üç gözler maçın hakeminde artık değerli izleyenler.
Foden.
Sancho. doksan artı beş Sancho. Araya girdi Gvardiol. Ederson ve bitirdi maçın hakemi. Ederson bitirdi. İşte Guardiola. İşte öğrencileri. Maviler versus kırmızılarda ilk maç alan maviler oluyor değerli izleyenler. Diğer video yine haftaya bugün değerli izleyenler. Milli arada yapacağız bunları. O yüzden çok uzun sürmeyecek ama Şampiyonlar Ligi maçları karışmasını istemiyorum. Çünkü bu güzel bir format, güzel, eğlenceli bir format değerli izleyenler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.